Merhaba sevgili burç tutkunları. Haziran'ın ilk haftası bizlere sürprizlerle dolu bir şans kapısı aralıyor. Bu hafta burçların maddi olarak neler ile karşılaşacağını inceleyeceğiz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevgili Başak, yeni bir haftaya başlarken senin için kariyer yaşamında ışıltılı bir dönemin kapıları aralanıyor. Ayın henüz başında gerçekleşen Güneş ve Venüs'ün kavuşumu senin için adeta bir aydınlanma anı olacak. Bu kavuşum senin için hem iş hayatında daha görünür olmayı hem de hak ettiğin takdiri kazanmayı sağlayacak. İşte bu gökyüzü hareketleri sayesinde iş yerinde adeta bir yıldız gibi parlayacak, başarılarınla herkesin dikkatini çekecek ve emeklerinin karşılığını sonuna kadar alacaksın. Kariyerindeki yükselişini hızlandıracak, belki de hayal bile edemeyeceğin fırsatlarla karşılaşabilirsin. Ancak bir yandan da değerinin yeterince anlaşılmadığını düşündüğün yerlerden uzaklaşmayı düşünmelisin. Unutma, bu dönemde iş bulman düşündüğünden çok daha kolay olacak. Sevgili Aslan, bu hafta senin için adeta bir enerji fırtınası olacak. Mars'ın burcunda parladığı bu günlerde iş hayatında bir enerji patlaması yaşayacaksın. Eğer son zamanlarda iş yerinde rekabet kıyasıya bir hal aldıysa, bu dönemde rakiplerini geride bırakıp sahneye yeniden dönüş yapmanın tam zamanı. Bu senin için adeta bir motivasyon seli olacak. Peki, tüm ışığın ile zafer yolunda ilerlemeye hazır mısın? Yeteneklerini, zihinsel gücünü ve mantığını kullanarak her zorluğun üstesinden geleceksin. Yaratıcılığını kullanarak rakiplerinden daha hızlı çözümler bulacak ve her zorluğun ardından doğan kahraman sen olacaksın. Ancak unutma, tüm bu başarıların anahtarı odaklanmaktan geçiyor. Yani hedeflerine ulaşmak için dikkatini dağıtmadan tamamen işine odaklanmalısın. Sevgili Yengeç, bu hafta senin için biraz türbülanslı geçebilir. Özellikle maddi konuların gündeme geldiği anlarda. İşlerin biraz karışıklaşabileceği bu dönemde Venüs ve Satürn'ün karmaşık dansı maddi durumunu netleştirmekte zorlanmana neden olabilir. Bu gökyüzü kombinasyonu, borçlar ve ödemelerle ilgili bazı kısıtlamaları da beraberinde getirebilir. Bu da seni biraz strese sokabilir. Bu hafta finansal durumunu gözden geçirmen ve belki de biraz daha tasarruf etmen gerekebilir. Gelir ve gider dengesini kurmaya çalış. Bu senin için önemli olacak. Unutma, tasarruf etmek, gelecekteki finansal hedeflerine ulaşmanın anahtarıdır. Bu arada finansal meselelere ve profesyonel hayatında duygularını bir kenara bırakıp biraz daha nesnel yaklaşmayı denederiz. Sevgili ikizler, bu hafta eğitim ve öğrenme konularında bir şans yıldızı parlıyor. Merkür, iletişim ve bilgi gezegeni, Uranüs ve Jüpiter ile olan açısı sayesinde zihinsel kapasiteni ve anlama yeteneğini bir üst seviyeye taşıyor. Bu öğrenmeye açık olduğun ve yeni bilgileri hızla özümseyebileceğin bir dönemi işaret ediyor. Yani yeni bir dil öğrenmeyi düşünüyorsan şimdi tam zamanı, belki de bir enstrüman çalmayı öğrenmek istiyorsun. Ya da yeni bir hobiye mi ihtiyacın var? Ne olursa olsun öğrenmeye başladığın her konuda başarıya ulaşacağın kesin. Eğer bizden bir tavsiye istersen bu süreci kişisel gelişimin kadar kariyer hayatını da destekleyecek eğitim programlarıyla taçlandırmak senin için en iyi adım olacak. Sevgili Boğa, bu hafta oldukça hareketli ve heyecan dolu geçeceğe benziyor. Yıldızlar senin için dans ediyor ve bu dansa eşlik eden gezegenlerden Merkür ve Jüpiter burcunda bir araya gelerek finansal konularda adeta bir altın çağı başlatıyor. Bu hafta gökyüzündeki bu özel kavuşum sayesinde parasal konularda pek çok fırsat ve kazanç seni bekliyor. Yani cüzdanını doldurmanın tam sırası. Tabii bu arada yatırım planların kadar girişimleriniz konusunda da başarı seninle olacak. Jüpiter, sürpriz gelişmeler ve fırsatlar kadar yaratıcı fikirlerinden güç almanı da sağlayacak. Bu yüzden vakit kaybetme, paranızı katlayacak ve kariyerinde zirveye oturmanı sağlayacak girişimlerle hedefine ulaşmak için harekete geç. Sevgili Terazi, bu hafta senin için adeta bir renk cümbüşü ve ilham fırtınası olacak gibi görünüyor. Eğitim hayatını aydınlığa kavuşturacak olan Güneş ve Venüs'ün kavuşumu, özellikle estetik ve sanatla ilgili çalışmalarının ön plana çıkmasına yardımcı olacak. Bu göksel dans senin için yeni ufuklar açacak ve belki de içinde saklı kalmış bir yeteneğini keşfetmene olanak sağlayacak. Eğer sanatın her türlüsüne ilgi duyuyorsan bu hafta senin için biçilmiş kaftan olacak. Zira sen doğuştan gelen bir estetik anlayışına sahipsin. Her zaman olduğu gibi dokunduğun her şeyi güzelleştirme yeteneğini konuştur. Bu süreçte tasarım, reklam, mimari ve moda gibi alanlara yoğunlaşmanızı öneriyoruz. Bu alanlarda başarılı olacağına dair gökyüzünden gelen işaretler son derece güçlü. Üzerinde çalıştığın projelere kendinden bir parça katmayı da unutma. Sevgili balık, bu hafta kariyer hayatında ayağını yere sağlam basman ve gerçekçi olman gereken bir döneme giriyorsun. Gökyüzünün göz kamaştırıcı ışığı altında Venüs'ün Satürn ile dansında gerçekleştirdiği kare açı disiplinli bir şekilde hedeflerine odaklanman gerektiğini fısıldıyor. Hayalperestliğini bir kenara bırakıp somut hedeflerine yönelmen gereken bu dönemde iş hayatında atacağın adımları dikkatlice planlaman ve ayrıntılara önem vermen gerekiyor. Bu hafta her zamankinden daha fazla detaylara dikkat etmen ve adımlarını özenle atman gerekiyor. Unutmadan söyleyelim, bu hafta senin için kritik önem taşıyor. İş hayatında attığın her adım gelecekteki başarını şekillendirecek. Sevgili Kova, bu hafta Merkür ve Uranüs'ün kavuşumu cüzdanını gülümsetecek bir müjdenin habercisi olabilir. Kim bilir, belki beklenmedik bir maaş zammı, hiç aklına gelmeyecek bir yerden sana sunulacak bir yatırım fırsatı ya da Belki de hiç beklemediğin bir miras kapını çalabilir. Evrenin bu hafta senin için hazırladığı enerji dolu sürprizler emeksiz kazanılanın habercisi olabilir. Belki de uzun zamandır üzerinde düşündüğün, emek verdiğin konular yerine hiç beklemediğin anda kapını çalan fırsatlar hayatını güzelleştirebilir. Bu hafta şansın yüzüne güleceği aşikar. Üstelik galiba hayatının en şanslı dönemlerinden birini yaşayacaksın. Unutma, gökyüzü her zaman sana gülümser. Yeter ki sen onun dilinden anlamayı bil. Sevgili Oğlak, bu hafta bir nevi sınır yok demenin tam sırası. Mars'ın Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte iş hayatında bazı değişikliklerin kapıda olduğunu hissetmeye başlayabilirsin. Belki de kariyerinde dev adımlar atmanın zamanı gelmemiş olabilir ancak günlük işlerinde daha fazla sorumluluk üstlenmen gerektiğini fark edebilirsin. Bu durum enerjini ve dinamizmini artıracak gibi görünüyor. Bu hızlı ve etkili hareket etmen gereken dönemde tempoyu biraz artırmak zorunda kalabilirsin ama heyecanlanma, senin bu hızlı tempoya ayak uydurabileceğinden eminiz. Dahası Mars'ın güçlü etkisiyle haftanın sonuna doğru iş teklifleri de alabilirsin. Özellikle yurt dışında büyük fırsatlar elde edebilirsin. Şimdi gerçek gücünü gösterme ve sınırları aşma zamanı. Yani bu hafta kendini daha fazla zorlamalı ve sınırlarını genişletmelisin. Sevgili Yay, bu hafta gökyüzünde senin için oldukça ilginç ve etkileyici olaylar meydana geliyor. Özellikle Merkür ve Jüpiter'in sürpriz buluşması ikili ilişkiler ve ortaklıklar üzerinde olumlu bir etki yaratıyor. Bu iki gezegenin bir araya gelmesi, kariyerinde sıçrama yapmanı sağlayacak fırsatları ayağına getirebilir. İş hayatında danışmanlık hizmetleri vermek, belki de yeni işbirlikleri kurmak gibi konular bu hafta senin için önem kazanabilir. Bilgin ve tecrüben sayesinde belki de daha az çalışıp daha çok kazanabileceğin bir dönem kapıda. Ama sadece maddi kazanç değil, aynı zamanda güç ve otorite de elde edeceksin. Tam da bu noktada ortaklıklarda daha fazla söz sahibi olacak, otoriteni pekiştirecek adımlar atabileceksin ve belki de en güzel yanı başarının seni bulması olacak. Sevgili Akrep, bu hafta finansal dünyanın gizemli ve karmaşık labirentinde biraz heyecan ve belki de biraz da şaşkınlık yaşayabilirsin. Gökyüzünde Uranüs'ün Merkür ile dansı, paranın dünyasında beklenmedik ve belki de biraz da sürpriz gelişmelere işaret ediyor. Ortaklaşa yatırımların belki de bir anda şaşkınlıkla karşılaşacağın bir kazanca dönüşebilir ya da belki de hiç beklemediğin bir ödeme kapını çalabilir. Bu beklenmedik durumlar finansal dengelerinde bir anda değişiklik yaratabilir. Bu durumda para kazanmaya hazır olman kadar gelir ve gider dengeni korumaya da hazır olman gerekebilir. Aynı zamanda para ile güç elde etme düşüncesi yerine paranın nasıl kazanılacağına odaklanmanı öneririz. Ortaklıklardan ayrı bir iş ve kendi başına yönettiğin bir düzen belki de düşündüğünden çok daha fazla özgürlük, tatmin ve başarı getirebilir. Sevgili Koç, önümüzdeki günler senin için enerji patlamasına dönüşecek. Bu enerjiyi en iyi şekilde kullanmanı sağlayacak olan Mars, Aslan Burcu'na geçiş yaparak seni ışıldatıyor. Bu hafta içindeki cesur ve gözü pek lideri ortaya çıkarmanın tam zamanı. Mars'ın bu enerji dolu geçişi iş hayatında yeni projelere adım atmanı ve bu projelerde liderlik etmeni destekleyecek. Bu hafta kariyerindeki bu pozitif enerji dalgasını en iyi şekilde kullanarak kendini gösterme ve yeteneklerini sergileme fırsatını yakalayabilirsin. Rakiplerinin önüne geçip kontrolü tamamen eline alabilirsin. Kendini göstermekten çekinme, yaratıcı fikirlerini ortaya koy ve bu enerjiyi en iyi şekilde kullanarak ilerleme fırsatını kaçırma. Bu hafta senin haftan olacak.